Almanca öğrenirken öğretiyorum. Part bir. Ancak videoya geçmeden önce kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hadi o zaman let's go. Öncelikle selamlamalarla başlayalım. Begrüßungen. Selamlamalar demek. Begrüßungen. Öncelikli olarak hepimizin bildiği üzere Hallo. Hallo. Bir diğeri Guten Tag. Guten Tag. Evet, bu resmi durumlarda kullanılıyor ve iyi günler anlamına da geliyor. Diğerleri Guten Morgen and Guten Nacht and Guten Abend. Bunlar işte iyi şey, iyi akşamlar, iyi geceler, günaydın olarak yine selamlamak açısından kullanılıyor. Grüß Gott. Bu daha çok Avusturya'da ve Bavarya'da kullanılıyor. Bir diğeri Grüß Sie ve Grüß Dich. Bunlar yine merhaba demek ama Grüß Sie resmi, Grüß Dich ise daha çok e, resmi olmayan durumlarda kullanılıyor. Buraya kadar izlediysen de beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.